Bismillahirrahmanirrahim. İnne safa vel mervete min şairillah. Rabbimiz Safa ve Merve'nin Allah'ın şiarlarından olduğunu ifade eder. Tazim edilmesi gerektiğini, tavaf edilmesi gerektiğini ifade eder. Hacer annemiz İbrahim Aleyhisselam tarafından küçük yavrusu İsmail'le beraber sönmüş bir volkanik bölge olan iki tepeciğin arasında bir kayanın dibine bırakılır. O iki tepecik Safa ve Merve'dir. Su tükenip evladını kaybetme, yavrusunu gözlerin önünde ölüme uğurlama ihtimali belirince bir Safa'nın üzerine, bir Merve'nin üzerine koşup durur. Yardım bekler. İmdad edebileceği, sesini duyurabileceği bir canlı, bir alamet, bir işaret bekler. Safa ile Merve arasında Hacer annemiz küçük İsmail'ini kaybetme endişesiyle nasıl koştuysa bugün İsmail'lerimizi, bugün Ahmet, Hasan, Fatıma, Ayşe ve benzeri evlatlarımızı kaybetme, onların imansız kalma, onların Allah'tan Celle Celaluhu Muhammed Aleyhisselam'dan mahrum kalma endişesi karşısında bizim de Hacer annemizin yakarışı gibi, Hacer annemizin duasına benzer dualarla Safa Merve arasında sa'i etmemiz, koşmamız, Rabbimizin rahmetine, mağfiretine müracaat etmemiz ve Hacer annemizin ulaştığı gibi ulaşmamız gerekiyor.